Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere karanlıkta LED'in yanmasını sağlayan, aydınlıkta ise LED'in sönmesini sağlayan yapmış olduğum devre tasarımını göstereceğim. Evet, devre kartım şu şekilde arkadaşlar. Bir adet ldr var devremde. Bir iki adet farklı ohm değerlerinde dirençlerim var. Artı güç girişi, eksi güç girişi. Devrem artı 5 voltla çalışıyor. Bu artı 5 voltluk gerilimi şu şekilde verdim. Bir adet micro USB kablom vardı. Bunun ucunu kestim. Artı yani kırmızı ve eksi siyah güç girişlerini devreme bu şekilde bağladım. Bu şekilde devremin gerilimini verdim arkadaşlar. Yine burada sarı renkli bir ledim var. Ve burada da NPN tipi Bc547 transistör kullandım arkadaşlar. Devre elemanlarım bu şekilde. Devre elemanlarını delikli tablo üzerine lehim yaparak sabitledim ve birbirlerine bağlayıp devreyi oluşturdum arkadaşlar. Birazdan size devre şemasını çizeceğim. Devre elemanlarını da orada detaylı bir şekilde tanıtacağım arkadaşlar. Devrem şu şekilde çalışıyor. Buradaki ldr üzerine düşen ışık miktarı arttığı zaman LED'im yanmıyor arkadaşlar. Yani aydınlık bir ortamda LED'im yanmıyor. Karanlık bir ortamda yani ldr üzerine düşen ışık miktarı azaldığı zaman LED'im yanıyor. Şu anda LDR'nin üzerini kapatıyorum. LED'im gördüğünüz gibi yandı arkadaşlar. LDR'nin üzerini açtığım zaman LED'im otomatik olarak sönüyor. Tekrar kapatıyorum, LED'im yanıyor. Tekrar açıyorum. Ldr üzerine düşen ışık miktarı artıyor. Yani ters orantılı olarak aslında ışık miktarıyla ters orantılı olarak direnci azaldığı için devre şemasının yapısı gereği LED'im sönüyor arkadaşlar. Şimdi sizlere devre şemasını ve devre elemanlarını detaylı bir şekilde tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere devre elemanlarını tanıtmak istiyorum. Bir adet 5 milim ölçüsünde bir ldr kullandım. Bir adet 82,5 kilo ohmluk direncim var. Yine bir adet 220 ohm değerine sahip bir direnç kullandım arkadaşlar. Bir adet NPN tipi Bc547 transistör kullandım.
Bir adet ise sarı renkli bir led kullandım arkadaşlar. Şimdi devre elemanlarını kenara alarak size devre şemasını çizeceğim. Söylediğim gibi ben artı 5 voltluk bir DC gerilim ile devremi tasarladım arkadaşlar. Şu şekilde 5 voltluk güç girişimi çiziyorum. Şurada iki dala ayırdım. Burada bir adet direncimi koyuyorum. Bunun değeri 220 ohm arkadaşlar. 220 ohmluk direncimi buraya koydum. Bunun hemen önüne sarı renkli ledimi koydum. Devam ediyorum aşağıya doğru. Burada benim Bc547 transistörüm var. Onu da şu şekilde çizdim. Burası transistörümün kolektör bacağı. C harfiyle gösteriyorum. Burası emiter. Şurası ise base bacağı arkadaşlar. Şu şekilde şasiye bağladım. Şimdi diğer daldan devam ediyorum. Burada diğer direncimi koyuyorum. Bunun değeri 82,5 kilo ohm arkadaşlar. 82,5 kilo ohmluk direncimi buraya koydum. Devam ettim. Şu şekilde base bacağıyla devreyi bağladım. Yine aşağı iniyorum. Burada ise benim LDR'm var arkadaşlar. Şu şekilde. Yine bu ucunda şasiye bağladım arkadaşlar. Evet, devre şemam bu şekilde. Şuraya da devre şemasını başlığını yazıyorum. Evet arkadaşlar, biraz da devrenin çalışma mantığından sizlere bahsetmek istiyorum. Şu sol tarafı kapadığımız zaman artı 5 voltluk DC gerilimle LED'i yakamıyoruz. Çünkü base bacağına bir tetikleme gelmesi lazım ki kolektör emiter arasındaki akımın akmasını sağlayabilelim arkadaşlar. Şu anda devre şu şekilde olursa eğer devremiz çalışmayacak ve led yanmayacak. Çünkü buradan akım geçmeyecek arkadaşlar. Burada akım geçmesi için tekrar söylediğim gibi base bacağının tetiklenmesi lazım. Tetikleme işlemini de Devrenin şu şekilde sol tarafını çizdiğim zaman yapabiliyoruz. Ldr dirençler bildiğiniz gibi üzerine ışık geldiği zaman direnç değeri azalır. Karanlıkta ise ışık olmadığı zaman ise direnç değerleri artar arkadaşlar. Karanlık ortamda direnç değeri artıp yükseldiği zaman şu iki direnç arasından aldığım şu bağlantı bir gerilim bölücü işlemi yapmış olmuş oluyor arkadaşlar esasen. Bu gerilim bölücü sayesinde bez bacağını tetikleyerek kolektör emiter arasındaki akımın akmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere devremin karanlıkta ve aydınlıkta nasıl çalıştığını göstereceğim. Birazdan ortam ışığını kapatacağım ve LDR'nin üzerine düşen ışık miktarı azaldığı için ters orantılı olarak direnci artacak ve devrem LED'im yanacak ve tekrar ortam ışığını açtığımda LDR'nin üzerine düşen ışık miktarı artacak ve direnci otomatik olarak azaldığı için LED'im sönecek arkadaşlar. Şimdi ortam ışığını öncelikle kapatıyorum ve LED'imin yandığını göreceksiniz. Ortam ışığını tekrar açtım ve LED'im otomatik söndü. Evet, benim yapmış olduğum devrem bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.